Bugün yine dünyada ve Türkiye'de çok ünlü bir yerdeyiz. Pamukkale Travertenlerindeyiz. Burayı sadece travertenlerden ibaret sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü buranın yukarısında kocaman bir antik kent ve Kleopatra havuzu denilen bir antik havuz var. Bugün o havuzda yüzeceğiz, antik kenti gezeceğiz ve travertenleri çıkacağız. O zaman gelin bizimle gezin.
Pamukkale'nin normal girişi 150 lira. Yukarıdaki müze ile birlikte bütün giriş 185 lira. Ama Türkiye vatandaşları için olan müze kartla 60 liraya her yere bir yıl boyunca giriş yapılabiliyor. Pamukkale'de de geçerli. Bir süre toprak yoldan yürüdükten sonra Pamukkale'nin tortulu yürüyüş yolu başlıyor ve buradan itibaren yalın ayak yürümek gerekiyor. Terlik, ayakkabı vesaire her şey çıkarılıyor. Suyun geldiği yer en tepedeki Kleopatra havuzu. Yukarıda bir antik kent var. Antik kentte zamanında bir deprem meydana gelmiş ve oradaki çöküntüyle beraber yerden sıcak su çıkmaya başlamış. Sıcak dediğim 36 derece. Tam vücut sıcaklığında.
Ve bu sıcaklık yaz kış değişmeyen bir sıcaklıkmış.
Evet. Yaz kış o sıcaklıkta o havuza girilebiliyor. Şu an ücretli. Oradan çıkan su dağdan aşağıya doğru sürekli akıyor ve o suyun içinde bulunan mineraller, karbonatlar çöküntü yaptığı için dağda por dediğimiz aslında beyaz bir görüntü yapıyor. Suyu bu tarafa vermişler bu sefer. Hep geldiğimde bu taraftan akıyordu. Belirli aralıklarla sürekli yönünü değiştiriyorlar suyun. Her yere çöküntü yapsın diye. Bu sefer dağın bu tarafına vermişler. Su oradan akıyor. Bu taraf susuz.
Bu arada tabanda şu şekilde kil gibi bir çöküntü var. Başta bu şekilde çöküntü oluyormuş, sonrasında zamanla sertleşiyormuş.
Aynen. İçi çok yumuşak.
Evet. Ama küçük küçük tortular taşlaşmış, batıyor.
Evet, bazı yerlerde batıyor.
Aslında burada yüzenler de var. Yüzülüyordu. Yani içinde oturuyorlardı aşağı.
İçine giriyorlar, çamuru yüzüne falan sürüyorlar. Biraz ki evet, güzellik getirdiğine inanıyorlar herhalde.
Kireç.
Ama kimse girmeyince ne kadar berrak değil mi su?
Evet.
Biz her geldiğimizde burası deli gibi kalabalıktı ve şu havuzlar da su doluydu.
Evet.
Bu sefer o tarafa vermemişler. Havuzlar kurumuş. Zaman zaman veriyorlar.
3 tane havuz boş, evet. Şu yukarıdakiler de boş galiba.
Da su vermediklerinde havuz kahverengi gibi olmuş. Biraz kötü bir renk olmuş. O olması gerekiyor mu acaba?
Belki temizliğini falan bakımını mı yapıyorlar artık bilemiyorum ki.
Yani.
Havuzların böyle bomboş olması ne kadar güzel ya.
Hafta sonu olmadığından sanırım. Çaydanlığın dibindeki kireç şey çıkar ya böyle.
<laughs>
Onun gibi bazı yerler çıkmış.
Evet. İşte şey böyle aşama aşama olduğundan dolayı üst aşamalar kırılabiliyor. Bir de yüzey böyle tırtıklı tırtıklı. İlk başta güzel hissettiriyor ayağını dokununca ama bir yerden sonra acıtmaya başlıyor ayağını.
Masaj yapıyor gibi. Bazı yerleri çünkü çok sivri. Bak şurası mesela sivri birazcık.
Evet. Arkanda ayak izini falan bırakmıyorsun değil mi?
<laughs> Neden?
36,5 olduğunu görmesin kimse.
Görsel olacak ki anlamadım yani.
Yukarılara doğru gitgide daha da kalabalıklaşıyor. Kalabalık.
Evet, yukarılara çıktıkça kalabalık artıyor.
Pamukkale parkurunu tamamladık. Ayakkabı giyme alanına geldik.
Sıcakta birazcık da yorulduk bence.
Vallahi sıcak çok kötü ya. Bir de beyaz ya, her yerden vuruyor.
Yansıyor evet. Bir de su da sıcak.
Bayağı bir etkiliyor.
Bari su soğuk olsa <laughs> serinleyecek insan.
<laughs> Evet. Su da sımsıcak. Pamukkale travertenlerini çıktıktan sonra burası, yukarısı çok geniş bir alan. Burada bir müze var. Müzenin yanında antik kentten kalan birçok kalıntı var. Bunların ne olduğuna bakıp biraz buralarda yürüyüş yapacağız. Yukarıda bir antik tiyatro var. Hatta buradan biraz görünüyor olması lazım arada. Antik tiyatroya tırmanacağız ve tam şu karşımızda antik havuz var. Kleopatra havuzu. En sonunda orada yüzeceğiz. Ve bugünümüzü tamamlayacağız. Hadi.
Hadi bakalım. Lavantalarla dolu, mis kokulu bir yoldan yürüyoruz.
Bu arada bayağı yürüdük. Herhalde 1,5 kilometre yürüdük. Buradaki kalıntılara kadar geldik.
Şunlar nasıl kiralanıyor acaba? Otostop mu çeksek?
Evet ya, bunlar gezi şeyi de büyük ihtimal turla gelen turistlere falandır. O ücretlidir. Ne ücretli değil ki havuza girmek için lan Allah'ın depremle yaptığı havuza bile çevirmişler, parayla giriyorlar. Ne kadar büyük büyük yapmışlar ya yapıları.
Burada deprem olmuş, o yüzden bunlar çatlak.
Bu çatlaklar onun yüzünden miymiş?
Aha, Burası bir hamam. Şehrin giriş kapısının dışında yer alan bir hamam. Şehre giriş yapabilmek için insanların burada önce yıkanması, sonra şehre giriş yapması gerekiyormuş. Yoksa şehre almıyorlarmış.
<laughs> Çok enteresan bir bilgi.
Buranın altından bir fay hattı geçiyormuş. Depremler falan olmuş burada. O yüzden duvarları yıkılmış, ona göre restore ediliyormuş. Sonrasında kiliseye çevrilmiş bu arada burası. Burası Hierapolis kentinin, antik kentinin giriş kapısı. Bu şekilde 3 tane kemer var. 2 tane kubbeye dayanmış şekilde. Az önce bahsetmiştim. Orada insanlar yıkanıyorlar. Sonrasında geliyorlar buradan şehre giriş yapıyorlar.
Abi benim abdestim tam. Geçebilir miyim?
Geçişi verildi.
<laughs>
Da bu yol nereye gidiyor? Gel, gel sevelim seni. Gel.
Nöbetçi asker. Nöbetçi askerle konuşamazsın aşkım. Hiçbir şekilde cevap vermez.
Aa doğru. Ben de sürekli konuşuyorum.
Şu an görevde.
Ben de diyorum niye bir şey demiyor. Traverten blokmuş bunlar, biliyor musun?
Nasıl yani?
Travertenlerden elde edilen taşlar herhalde. Giriş kapısı da sağlam traverten bloklardan yapılmış diye yazıyordu.
Allah Allah. Ta şu ilerideki yerleri gezdik. Bayağı bir yol yürüdük yalnız bugün.
Çok yürüdük.
<laughs> Burası da Apollon kutsal alanıymış. Apollon Tapınağı.
Buraya giriş yasak herhalde değil mi?
Çevrelemişler, giriş yok da. Ama tiyatroya doğru gidiyoruz. Tiyatroda bayağı oturan da var. Bir şey izliyorlar gibi. Tiyatrodayız. Çok güzelmiş sahnesi.
Evet, resmen heykel falan var.
Evet.
Şimdi anladım o kadar insan oturup ne izlediğini.
Evet, <laughs> oturup izlenir yalnız. Ben aşağı inip bir incelemek istiyorum.
Belli bir alana kadar iniliyor ama galiba.
Aha, tahtalı yere kadar iniliyor. Yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım.
Hadi gel bakalım.
Çok güzel. Çok güzel değil mi?
Gördüğüm en güzel antik tiyatro.
Gerçekten.
Bak şu en önde şöyle bir şey var, gördün mü?
Ha.
Orası sanırım işte o aslan ayaklı dedikleri kısım. Şehrin ileri gelenleri sadece oturuyormuş orada.
Ha. VIP koltuk yani.
Aynen.
<laughs>
Loca. Bu arada gerçekten gördüğüm en güzel antik tiyatro. Şu işlemelerin, kabartmaların güzelliklerine bak.
Gel. Evet, şu yukarıda ve aşağıda duran, şöyle yakınlaştırayım.
Şu kabartmalar, işlemeler
İnsan figürleri ki eminim onun da bir hikayesi vardır. Yani bir hikaye örgüsü üzerine kabartma yapılmıştır.
mümkün.
Şuradan yuvarlana yuvarlana yolumuzu bulur muyuz sence?
Teleferik yapsalarmış keşke. Yalnız çıktığımız seviye o tarlaların olduğu seviye, biliyorsun değil mi? Ne kadar yüksekte duruyoruz aslında şu an.
Evet. Ne kadar acaba?
Manyak gibi tırmandık ya. İşimiz gücümüz yokmuş gibi.
Keçi gibi tırmandık.
Şuraya da arabalar geliyor normalde ama.
Orada da bir otopark gibi bir şey var aslında.
Aha, oraya da bırakabiliyorduk arabayı. Ama yine bu sefer aşağı inip yukarı çıkmaktan dolayı ya yukarı bıraksan da yine çıkacaksın yani oraya.
Zaten şeye inecektik.
Evet.
Travertenlere bakacak.
En güzel başlangıcı en alttan da. Tiyatrodan sonra yine uzunca bir yürüyüş sonrasında antik havuzdayız. Antik havuzdayız. Namı diğer Kleopatra havuzu. Zamanında burada bir yerleşim var. Hierapolis antik kenti. Şu anda da zaten yerleşimin izleri görünüyor. Burada 600'lü yılların sonunda bir deprem meydana gelmiş. Depremden dolayı bir çöküntü oluyor burada. Ve yerden su çıkmaya başlıyor. Bu su yaz kış her zaman 36 derece. Tam insan vücut sıcaklığında 36 derece çıkan su. Su genel olarak her yerden çıkıyor ama en çok şuradan çıkıyor. En sıcak su orada.
Kaynağı.
Zamanında evet, kaynak daha çok burada. Zamanında bu havuzda Kleopatra'nın da yüzdüğü söyleniyor. O yüzden Kleopatra havuzu da deniyor buraya. Ve bir söylentiye göre de Hazreti İsa'nın annesi Hazreti Meryem burada rahatsız olan gözünün iyileştiği söyleniyor. Ondan şifalı olduğuna da inanılıyor bu suyun. Şifa için gelen de çok fazla var. Suyun en çok çıktığı yer şurası. Üstünde de bir ne deniyordu?
Tulumba.
Tulumba. <laughs> Tulumbamız var. Ben çok severim tulumbaları. <laughs> Buraya çok fazla para atmışlar. Euro, dolar şu an çok değerliyken şuraya dalıp bunları toplamak var aslında.
Suyun rengi çok güzel yalnız.
Burada bir araba parası var mı ya? Çok ılık su. Yemek yenebilecek tek bir alan var. Antik havuz ve içindeki menü fiyatları. Yani dürüm menüye de 112 lira vermeyiz herhalde.
Vermeyeceğiz galiba, evet.
<laughs> Vermeyeceğiz galiba.
<laughs> Vermek istiyorum, açım.
Noodle'ın tam olarak 50 lira olduğu bir yerdeyiz. Ama çok deli açız biliyorsun değil mi?
Hadi yiyelim ya.
Yani yiyeceğiz herhalde. Noodle ısmarlayayım mı sana 50 liraya?
50 liraya nasıl yiyeceğime <laughs> daş yerim.
<laughs> 100 liraya dürüm yeriz.
Evet. Antik havuz manzaralı yemek.
Az sonra orada yüzeceğiz.
Evet.
<laughs>
Müze kartımız olduğu için %50 indirim aldık.
Yarı fiyatı. Burada emanet kasaları kullanabilmek için 10 lira depozitoyla bir anahtar alınıyor ve dolaplar kullanılabiliyor.
Anahtarı verince de 10 liramızı geri alıyoruz.
Evet.
Antik havuzda yüzeceğiz.
Kleopatra yüzmüş bu havuzda. Senin Kleopatra'dan neyin eksik?